Kapipara Men, hikayenin başlangıcı. Evde meyve kalmamıştır. Kapipara Adam her zamanki sakin günlerinden birini geçirirken mutfağa girer ve sepetin bomboş olduğunu fark eder. Sevgilisine gülümseyerek veda eder, meyve toplamaya gidiyorum der ve ormanın derinliklerine doğru yola çıkar. Oysa bu sıradan görünen yolculuk aslında onu bambaşka bir maceranın içine sürükleyecektir. Ormana vardığında hava sakindir. Fakat bir şeyler tuhaftır. Ağaçlar sessizdir, rüzgar bile sanki bir uyarı verir gibi esmektedir. Kapipara Adam meyveleri toplarken bir anda toprağın sarsıldığını hisseder. Yukarıdan dev bir kaya kopar ve yuvarlanarak onun peşine düşer. Panik içinde koşmaya başlar. Her adımıyla yer titrer, dallar savrulur, yapraklar fırtınayla dans eder. Nihayet nefes nefese kalmış halde evine yaklaşır. Tam rahat bir nefes alacakken gökyüzünden gelen garip bir ses duyar. Yukarı baktığında bir drone görür. Ama bu sıradan bir drone değildir. Birisi onu uzaktan kontrol etmektedir. Gözlerinin önünde sevgilisi drone'un altına takılmış bir kafesle kaçırılır. Kapipara Adam neye uğradığını şaşırır. Korku yerini öfkeye bırakır ve hemen peşinden koşar. Ormanın içinden geçerken neredeyse onu yakalayacak gibidir. Ancak kader bir kez daha onunla oyun oynar. Önüne serilmiş masum görünümlü bir yaprak yığınına basar ve klasik bir yaprak tuzağına düşer. O an her şey kararır. Ekran siyaha döner. Ardından görüntü bir çizgi roman tarzına dönüşür. Bu an Kapipara Adam'ın macerasının başlangıcıdır. Bu sadece bir antrenman bölümü, yani büyük hikayenin hazırlık kısmıdır. Ben bu bölümü sizlere anlatmak istedim çünkü asıl macera pazartesi günü başlıyor. Takvimdeki sıraya uygun şekilde hikaye adım adım ilerleyecek ve ilk büyük bölümde gelecek hafta mağara sahnesiyle Kapipara Adam yeniden uyanacak. Karanlık bir mağaranın içinde kim tarafından kurtarıldığını bilmeden gözlerini açacak. Ama bu kez yalnız olmayacak. Drone'un arkasındaki gizemli kişiyle ilk izler orada ortaya çıkacak. Kapipara Men'in macerası yeni başlıyor. Her bölümde biraz daha derine ineceğiz. Ve kim bilir, belki de bu sadece bir meyve yolculuğundan çok daha fazlasıdır.